Merhaba arkadaşlar. Şimdi size patiğimin başlangıcını göstereceğim. altı ilmek attım. dört defa geçtim. Şöyle bir şey oldu. Altın bu tarafı ters, bu tarafı yüz olarak. Evet, şimdi size ilmeklerimi çıkarışını göstereceğim. Bu dar Evet. Buradan iki tane ilmek çıkardım. Şimdi bu tarafında altı ilmek vardı. Bu kısmından da altı ilmek çıkaracağım. iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, buradan da altı ilmek çıkardık. Şimdi bu dar kısmından da iki ilmek çıkaracağım yine. Evet. dört şişimize ilmeklerimiz çıktı. Şimdi bir defa hiç bir işlem yapmadan düz olarak şişlerimdekileri örüyorum.
Evet, bir defa hiçbir işlem yapmadan geçtik. Şimdi arttırma işlemi yapacağım. Ben sadece şu iki ilmek olan tarafın iki tarafından arttırma işlemi yapıyorum. Bu altışar ilmeklerim kalıyor. Şöyle şunun dibinden arttırıyorum ki şöyle ilmek atarsam buradan delik olabiliyor. Şurasından çıkarıyorum. Dip kısmından ilmeğimi. Evet, bu tarafından bir ilmek çıkardım. Bir de bunun bu dip kısmından çıkarıyorum. Evet, iki ilmeğim vardı. Şimdi dört ilmeğim oldu. Bu altı ilmeğimi buradan arttırma yapmadan onları örüyorum. Yine bu iki ilmeğime geldim. Bunun da iki tarafından arttırma işlemini yapıyoruz. üç, bir tane de buradan arttırıyoruz. Şöyle. Şöyle delik olmuyor. Oradan ilmek çıkarınca. Evet, ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi dört şişimizi de hiçbir işlem yapmadan bir defa geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Burada altışar ilmeğim ilk önce ördüklerim onlar duruyor. Bu arttırdığım kısım. İki ilmek çıkardığım şişimden iki tarafından arttırdım. Ben bunu çok kalın bir ipten yaptım. Ayağım ince olduğu için her şişe dokuzar ilmek böleceğim şimdi. Bu uç kısmının da biraz sivri olması için altı ilmekten başlamıştım. dört defa örmüştüm size gösterdiğim şekilde. Şöyle daha sivri oluyor. Herkes genişliğini kendi ayağına göre yapabilir. İnce ipten yaptığınızda şişlerinizi daha fazla arttırmanız gerekiyor. Evet, şimdi şişlerime böleceğim. Şu altı ilmeğimin üç tanesini burayı sonra böleceğim. Bu tarafına geçiriyorum.
Düz bir şekilde olması için altı ilmeğimin üçünü bu tarafa geçirdim. Onları sonra düzenleyeceğim. Evet. üç ilmeğimi buradan örüyorum bu şişime. iki, üç. Bunun da yarısını alacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bu şişimde dokuz tane oldu. Tam şöyle yarısına geldi. Evet, bu şişimde şimdi altı tane var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu altı ilmeğimin de üç tanesini bu şişime alıyorum. yedi, sekiz, dokuz. Evet, şöyle yaptığınızda tam ortaya gelmiş oluyor. Evet, her şişime şimdi dokuz ilmek yapacağım. Bu üç tanesini de bu tarafa örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz da burada kaldı şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, bakayım, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet. Evet arkadaşlar, şu şekil şöyle bölünce tam ortalanmış oluyor. Buradan yukarı arttırma işlemimiz bitti burada. Buradan yukarı düz olarak örebilirsiniz. Örnekli yapabilirsiniz. Bu uç kısmını gösterdim size.